Evet babacım, güzel bir şekilde yeniden maçımıza devam ediyoruz. Canlar bilmem kaç tane maç attık ki video çıkartalım. Her zaman ölüyoruz, her zaman eksilerdeyiz, canım sıkılıyor. Neyse babacım, Yusuf'la beraber tekrar Baba bir otuz bir oynamaya devam ki. Yani yapacak fazla da bir şeyimiz yok size video çıkartana kadar. Yani İstanbul'a gidip gelme sürecim olmasaydı o kadar yani e, yoruluyoruz çünkü canlar. Yusuf'la sabahtan beri işte cart curt video derken. Kralım şuraya atlayan zi.
Yok şimdi. Ha, çok var.
Hadi bismillah diyoruz. Yusuf sana güveniyorum ben. Güzel atlat. Direkt ortaya almaya oynama.
Tamam.
Hava sıcağı kesmiyor. Klima da kesmiyor.
I need attachments.
Çok güzelsin. Ee, kaldır ekranı biraz. Ekranı biraz kaldır. Güveniyoruz sana, güvenim.
Dikkat et.
Güvenimiz tamdır. Kapıyı kapatsana. Ee, Yusuf, ekranı kaldırmayı düşünüyorsun. Çünkü biraz kötü atlıyoruz gibi. Tamam, çok iyisin. Ee, bir dakika, adamlar nereye alıyor? Şuraya al. Şuraya şuraya şuraya.
Watch out!
O delikten direkt girelim içeri. Girdim delikten. Adamlar da geldi.
Dışarıda adam atladı. Adam var.
Watch out!
Karşıda. Yanında.
Geriye kaçtım, kitim yok.
Hı. Git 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 git. Git.
İleriye doğru açtı.
Bekle. Çantam yok. Bir dakika.
Adam burada.
Geldim.
Öldürmüş. İşte var.
Üstte adam var. Balkondadır ya da o tarafta, dikkat et.
Anda. Tam çok azı.
Kaç yere.
Öldü öldü. Vurdular.
Alttan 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 oynananlar da var. Bir tanesi baygın beni çekti. Yusuf altta kilim var lütfen. <clears throat> Ya kaç kendi sefa al lütfen. Tamam, sağlık olsun.
Ya Allah belasını versin.
Çok güzelsin. Bir dakika, bir yerden fişek mi attılar?
Suda. Buraya mı attın?
Yusuf direkt alt, altı oynayak, burada fişek atmışlar. Sen kaldırmaya gidebilir misin derken atlamışsın. Adamları gördüm.
Atladım. İki saniye önce söyleyecek. İçeride. Çok iyisin.
Tamamdır, fişek de gelsin. Güzel bir lootumuz oluyor. Efendim? Al. Tamam anne al. Fişi al, ben video çekiyorum şu an. Rüzgar fişi buradan çek. Anne fişi alsın. Araç oynadı.
Araba. Öldü.
Çok iyisin.
Pardon.
Mermim bitmişti zaten, çok iyisin. beş elli altın var mı? beş elli altı versene.
Ya attım. Aa, attım.
Şu drop'u bir alalım.
Drop geldi.
Nasıl bir bunlarda nasıl bir hayırsızlık varmış ya.
M K'yı alacağım. Adam var.
Tamam da hadi sessizlik yap.
Yan tarafta da adam var. Bur- burada da adam var. Şey kurmuş çünkü.
Geldim.
Uzay köprüsü kurmuş.
Tamam bekle. O öbür taraftaki uzay köprüsünü sen mi kurdun?
Ben kurdum onu. Ama vur. Evet.
This ends now, Megatron.
Vurdun mu adamları?
Prime still breathes. How tedious.
Burada adam.
Geldim. Sarı kutu verdi bize. Yusuf senin kurduğuna da sarı kutu verdi.
Siktir lo. O zaman bu benim, diğeri senin.
Tamam.
İki saat. Ya ileride de Optimus var. Hacı A V M var. Oynamak istiyorsan gel al.
Tamam alacağım bekle. Buradan da P doksan M doksan bir şey çıksa. Ne oluyor? A V M nerede?
Köşede.
Diğerinden ne çıktı?
M G aldım. sekiz x'in sende mi?
Yok.
Lazerin var mı Yusuf?
Var attım. sekiz x de ben en sonunda attım.
Hadi rush. Hadi.
Bekle. Bak bir scope değişikliği yok.
Biz buradan Pochinki'ye doğru bir oynayalım çabuk.
Hadi.
Güzel kill çıkarttık ama buradan canlar.
Oynasana. Optimus Prime gelmiş ha.
Yusuf Optimus'a daldığım gibi direkt sıka.
Tamam.
Bize. O oynuyor bize.
Devam et. Git git git. Git.
Ara, araba ne, ne yapıyorsun kral? Nereye gidiyor bu? Köprüden bizi sıkıştıracak.
Hadi bak.
Ara, Optimus, Optimus, Optimus. Kaçarsan ama böyle bu iş olmaz kral. Kaçma.
Korkak köpek.
Arabayı da patlattı ya.
Ben bu filmi çektim mi?
Filmi çektim de arabayı da patlattı köpek.
Gitme gitme peşleme.
Burada duracağım, araba var burada. Bunlar Pochinki'de buluşacak, biz direkt Pochinki rush.
Evet.
A V M kullanmak istiyorum ya.
Hadi Megatron. Megatron'la gel sana.
Megatron gelsin, Megatron patlatırım. Araç başladı.
Tamam işte.
Ölmeyi düşünme.
Sıkma.
Megatron içinde adam var ha. Megatron içinde adam var ha.
You fight well, but this is not the end.
Nerede?
Onun nasıl bir
Etkinleştirsen Megatron'u.
Bekle bir tutalım. Bir sis atsana. Sis at bana.
Yes, another chapter in my glorious
Ben arabayı alıp Rush'a gidiyorum.
Tamam ben de open yapayım.
chronicle.
Önümüzde adam.
Nerede? Oy. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Yusuf onlara fazla bulaşma.
Their vehicle is smoking!
Hacı A V M ile baygın alsana bunları.
Neredeler? Bana bir işaret atsan. Hangi evdeler?
Watch out!
Bu evde var yani.
Watch out!
Ya bu ya bu.
İkisi de mi o evde?
İkisinde birinde.
Marked a location.
Ya bunda ya bunda. Bunda kardeş burada.
Watch out!
Helalsin.
Kardeş Megatron değil mi?
Ah, this planet reeks of weakness. Speed is power, and power is mine.
Başlasana hacı.
Help! Watch out!
Ben başlayalım canım canım. Helal. Tut beni tut beni tut.
Ne? Nasıl yani? Yusuf?
Hadi bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hemen çekti beni ya. Çekme oynadı hemen öldüm.
Oğlum nasıl o, o kadar nasıl şey yaptın?
Ne yaptım?
O kadar çabuk nasıl öldün?
Bilmiyorum, hemen vurdum. Yap. Megatron'u al.
Megatron'u alacağım zaten. Güzel P doksan mermisi de bulduk.
O adam nasıl patlamadı, nasıl bomba düşmedi, molotofa düşmedi.
Tamamdır. Megatron'la şimdi güzel bir oyun.
You carry the honor of the Decepticons.
Optimus ölmüş. Direkt oraya rush'a gidebilirim.
Hı. Ama kaldırırlar.
Optimus olmuş, bir de orası alan ortasına yakın ya. Herkes oraya oynar.
Tepede dur.
Marked a location.
A V M at.
Marked a location.
Lan oğlum. Dürbün yeri tam işarete gelmiş.
Speed is power, and power is mine!
Aha.
Decepticons, fire everything!
A V M at. A V M at. Çık A V M at. Tanklar atıyor. Hı.
Fight well for an insect.
Çek onu. Megatron'un kendi arkana kalbur yapsana. Oha, Megatron'un canı nerede? Vur kafasına.
Ben şu galeriye geçebilirsem galeriye geçsem iyi olacak.
Tamam.
Awesome.
Galeriye geçersem eğer iyi olur.
Önümde. Önümde. Önümde balyada. Evet.
Good luck, mates.
Bir tane burada susturucu M yirmi dört Eskan var, pusmuş herhalde.
Bekle. Bekle. Hmm. Tamam.
Awesome.
Canı Öyle.
Awesome.
A M R vardı onda.
Awesome.
İyisin.
Haydi. Affetmem. Gel baba gel.
Ben affetmem. Ben affetmem. Nereden sıktılar?
Vallahi önünde, ön tarafta bir yerde de Optimus hala canlanmamış.
Böyle böyle böyle.
Gördüm. Oğlum bak.
Çaldılar. Affetmem çaldı.
Çaldı kila.
Biz de affetmem affetmem.
Yat lan aşağı.
Awesome.
Ya <laughs> ben de affetmem affetmem aynen.
Victory belongs to us.
Canlar, beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Like atıp abone olup bildirimleri tüm haline geçip bir tane de yorum yaparsanız YouTube keşfetine öne çıkmış oluyoruz.
Victory belongs to us.
Hepinizi çok seviyorum. Bir artı kaç aldığımıza bakalım. Artı otuz sekiz kırk güzeldir. Canlar hadi görüşürüz. Ben kaçar.